Selamun aleyküm arkadaşlar. Bordo Team Bass dağıtım videosuna hoş geldiniz. Ee, hemen basımızı göstereyim. Boyutu on bir megabayt arkadaşlar. Fazla bir büyüklüğü yoktur. Şu şekilde. Skype'de de deneyelim hemen. Frank aç kardeşim bası.
Selamünaleyküm. Bordo her daim ister.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağlam bir bas. Ee, basın linki açıklamada mevcut. İyi günlerde kullanın arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.